Evet, birincisi, birinci hikayemiz الضفدع السريع, hızlı kurbağa. Dıfda'un dafadi'u şeklinde e, çoğulu geliyor. Metin içerisinde de burada gördüğünüz gibi çoğulu da var. E, hızlı kurbağa. <clears throat> Okuyalım. Yuhka ennehu fi yevmin minel eyyami أقام مجموعة كبيرة من الدفادع مسابقة كبيرة لاختيار أسرع ضفدع في القرية. Yuhka anlatılmaktadır, aktarılmaktadır. Fark etmez, bunları söyleyebiliriz. Hikaye bu şekilde başlıyor yani diyelim mesela ifade olarak. Yurva diye de ruviye, yurva diye anlatılmaktadır, hikaye edilmektedir, aktarılmaktadır. Ennehu fi yevmin minel eyyami, günlerden birisinde, günlerden birisinde ya da günlerden bir gün, o da olabilir. Günlerden birisinde fi zarfiyet anlamını verebilmek adına günlerin birinde diyebiliriz. Günlerin birinde. Ennehu'daki hu zamiri şan zamiridir arkadaşlar. Ennehu herhangi bir şeye e, raci olmuyor burada. Ennehu fi yevmin minel eyyami, günlerin birinde akame mecmuatun kebiratun, mecmua kebira büyük bir grup, minel dafadi'i neden oluşan, kurbağalardan oluşan büyük bir grup akame yaptı, yerine getirdi, ikame etti, gerçekleştirdi. Akame musabakaten kebireten, büyük bir yarış düzenledi diyebiliriz. Kurbağalardan oluşan büyük bir grup büyük bir yarış düzenledi. Günlerin birinde kurbağalardan oluşan bir grup büyük bir müsabaka, büyük bir yarış düzenledi diyebiliriz. Gerekçe, yani yarışmanın gerekçesini, düzenlenme gerekçesini söylüyor. Lihtiyari seçmek için esra'i en hızlı difte'in, en hızlı kurbağayı seçmek için fil kariyeti köyde, yerleşim yerinde, yerleşim yerindeki en hızlı kurbağayı seçmek için kurbağalardan oluşan büyük bir grup büyük bir müsabaka, bir yarış düzenledi. Günlerin birinde diyoruz. Evet. Haythu kâne aleyhim. Buyurun.
Haythu kana aleyhim el-vusulu ila a'la burcin fi aqalli vaktin mumkinin. Haythu kana, şöyle ki, aleyhim yani aled-zafadi'i gerekir, el-vusulu yani kurbağalara gerekir, gerekmektedir. El-vusulu ila ulaşmak, vasala ila arkadaşlar, ila ile kullanılır. İla a'la burcin, kulenin en yükseğine, en tepesine, fi akalli vaktin mümkinin. Mümkün olan en kısa sürede kulenin, kalenin en yükseğine ulaşması gerekir. Ve bizalike, bununla seyuhaddedu belirlenecek el faizu kazanan. Bununla kazanan belirlenecek. Yani yarışmanın bir türlü sanki bu cümle içerisinde arkadaşlar bize yarışmanın şartını söylüyor. Yani yarışma ne için düzenlendi? Şöyle bu gerekçeyle düzenlendi. En hızlı kurbağayı seçmek için. Yarışmanın şekli ne? Şöyle ki diye anlatıp kâne aleyhim yani aled-dafâdi'i el-vusûlü ilâ a'lâ burcin, kulenin en yükseğine ulaşması gerekir. Fi akalli vaktin mümkinin. Mümkün olan en kısa sürede ulaşması gerekir. Ve bizâlike seyuhaddedul faizu. Böylece ve bizâlike böylece seyuhaddedu haddede yuhaddidu belirlemek, kısıtlamak diyoruz arkadaşlar.
Yani o da o da bir
Zaten hudut, sınır da bu buradan gelmektedir arkadaşlar. Seyuhaddedu seyuayyenu belirlenecek. El faizu yarışmayı kazanan bu şekilde belirlenecek.
Ali abi yenge var ki.
Evet, mikrofonlarımızı kapatabilir miyiz arkadaşlar? Mikrofonlarımızı kapatalım. Burada dikkat etseniz arkadaşlar, iki tane ismi tafdil geçti arkadaşlar. Esra', akal, her ikisini de arkadaşlar ismi tafdilleri biz gayrimunsarif olarak ne yapıyoruz? Addediyoruz. Gayrimunsarifler arkadaşlar, <clears throat> gayrimunsarifleri biliyoruz. Cer halinde cerresi fetha ile gelmektedir. Ama dikkat ederseniz her iki yerde esra'i akalli şeklinde okuduk. Gayrimunsarifler eliflam almadığında bir, ikincisi muzaf olmadıkları durumlarda diyoruz. Esre almazlar. Cer halinde e, almadığında esre almazlar. Eğer eliflamlı olursa fil esra'i fil akalli şeklinde eliflam alırsa veya muzaf olsalar arkadaşlar, çünkü eliflam ile muzaf olmak ismin özelliklerine ait durumlardan o, olması hasebiyle bu durumlarda cer halinde esre alabilirler, esre alırlar diyoruz.
Buraya e, nahiv kuralları gereği dikkatinizi çekmek istedim arkadaşlar. Şu iki kelimemizi arkadaşlar. <clears throat> Lihtiyari esra'i difda'in arkadaşlar. Esra aslında bir yönüyle muzafun ileyh, ihtiyar kelimesinin muzafun ileyh ama bir yönüyle de difta kelimesinin de muzafıdır. Akalli kelimesi ise arkadaşlar burada sadece muzaf konumundadır. Vakt kelimesine izafe edilmiştir. Her ikisinin de burada cer halinde olması hasebiyle esre ile cer halini almıştır diyoruz. Her ikisi de burada muzaf olması hasebiyle diyoruz. Febede'etil musabakatu, yarışma başladı. İlk önce yarışmanın niçin düzenlendiğini söyledi. En hızlı kurbağayı seçmek için. Yarışmanın şartları yani nelerdir? Ee, hangi şekilde kazanan nasıl belirlenecek? En kısa sürede kulenin tepesine en kısa sürede ulaşan kişi e, kazanacaktır diye yarışmanın şartlarını söyledi ve yarışma başladı arkadaşlar. Febede'etil musabakatu, yarışma başladı. Ve rakede, rakada koştu arkadaşlar. Cemi'ud defadi'i, bütün kurbağalar koştu arkadaşlar. Rakada yarkudu rukudan arkadaşlar. Dat ile söylüyoruz. Koşmak. <clears throat> Ve rakada cemi'ud defadi'i, bütün kurbağalar koştu. Bitticahil burci, kuleye tarafına koştu. Koştular ya da koştu diyelim. Bütün kurbağalar kule yönüne, kuleye doğru, e doğru, bitticahi, itticah yön demek, rota demek arkadaşlar. Kuleye doğru koştu. Ve bede'u başladılar bit teselluki. Tesellaka yetesellaku tesellukan arkadaşlar. Ee, modern Arapça içerisinde modern e, kullanılan kelimelerden bir tanesi tırmanmaya başladılar. Demek ki yarışma başladı. Bütün kurbağalar kuleye doğru koşmaya koştu ve tırmanmaya başladılar. Ve fi esna esnai zalike, bu sırada, bu esnada, bu sırada kânet asvâtu sükkânil karyeti. Asvâtu, savtun, asvâtun arkadaşlar. Ee, ses anlamında kullanılabildiği gibi oy olarak da kullanılır. Burada ses anlamında. Herhangi seçimden falan bahsedildiği metinlerde asvat Oy olarak değerlendirilir. Ama burada bir yarışma, yarışmayı izleyenler var. E, tezahürat sesleri falan olur. Evet. Ve fi esnai zalike, bu sırada kânet asvâtu sukkânil karyeti minel beşeri. Sukkanul karye köy sakinleri diyelim. Evet, köy sakinlerinin sesleri minel beşeri, köy sakinleri yani köy sakinleri insanlar. Bir de ve'd-zafadi'il âkharîne, diğer kurbağalar. Evet. Kânet asvâtu, kânetin ismi yaptık. Asvat kelimesi kânenin ismi. Haber teteâlâ. Asvat teteâlâ müfret müennes olarak. Burası akılsız çoğul olduğu için müfret müennes zamir içeren bir fiil formatını ne yapmamız lazım? Getirmemiz lazım. Teteâlâ, teâlâ, yeteâlâ yükselmek. Evet. Ee, köy sakinlerinin ve diğer kurbağaların sesleri teteâlâ yükseliyor. Bi ibarati tahziri ve tahvifi. <clears throat> Tahzir ibaretün ibarat ifadelerle. Hangi ifadeler? Et-tahziri arkadaşlar uyarı ve tahvifi korkutma, yıldırma ifadeleriyle sesleri ne yapıyor? Yükseliyor. Köy sakinlerinin sesleri uyarı, ikaz, yıldırma ifadeleriyle sesleri yükseliyor. Evet. Nasıl? Min tuli tariqi ve suubetihi. Yolun uzun olması ve sarp olması. Zor olması. Sa'bun suubet. Sa'be yas'ubu yas'ubu suubetun şeklinde. Buraya da bir hareke vermeye çalışalım. Ve suubetihi. Yolun uzun olması ve zor olması nedeniyle uyarı ve yıldırma ifadeleriyle sesleri yükseliyor. Fesemi'a işitti. E'd-dafadi'u. Semi'a kurbağalar işitti. Evet. Kelamehum kelame sukkanil karyeti. Köy sakinlerinin e, seslerini, sözlerini işitti. Ve ahazû yetesâkatûne. Ahaze, şer'a bunlar ef'ali şuru'dan kabul edilir. Ne zaman? Ahaze zaten kendisi fiil arkadaşlar. Ahaze, şer'a gibi arkadaşlar. Bede'e gibi. Bunların kendi başına anlamları olduğu gibi bunlardan sonra eğer fiil kullanılırsa kendileri zaten fiil. Fiil kullanılırsa biz bunlara yardımcı fiil olarak addedip ef'ali şuru' diye ne yapıyoruz? İsimlendiriyoruz. Ve ahazû yetesâkatûne peş peşe düşmeye başladılar. Ve ahazû yetesâkatûn tesâkata birbiri ardınca düşmek. Tabi el yetesâkatûne el vâhide tilvel âhari. Yetesâkatûne ve el vâhidu tilvel âhari şeklinde de olabilir. Yetesâkatûne el vâhide tilvel âhari. Birer birer diyebiliriz. El vâhide birisi, tilvel âhari diğerinin peşinde. Tilve peşinde, akabinde düşüyor. Burada bir kalıp ifade diyebiliriz buna arkadaşlar. El vahidu tilvel âhar şeklinde birer birer ne yapıyoruz? Anlamını veriyoruz. Evet. Ve ahazû yetesâkatûne el vâhide tilvel âhari. Birer birer düşmeye başladılar. Tabii niçin yani düşme sebeplerini zaten şu an anladık. Ee, bunlar koşmaya, tırmanmaya başladığı zaman köy sakinleri uyarı, ikaz, yıldırma ifadelerini kullanarak, yani sesleri, ifadelerini kullanarak seslerini yükselttiler. Yol uzundur, yol sarptır diye. Tabii kurbağalar da bu sözleri işitince birer birer düşmeye yıldılar, korktular, çekindiler. Ne yaptılar? Yani enerjilerini, ondan sonra diğer mukavemetlerini, dirençlerini kaybettiler. Ve ba'duhum hasira hasareten kebireten. Şimdi burada hum zamiri arkadaşlar, burada dafadi hikaye olması hasebiyle arkadaşlar, asıl unsur burada, yani hikayenin ana kahraman, ana karakteri kurbağalar olması hasebiyle aslında akılsız çoğulu diyoruz. Difda'un dafadi'u akılsız ço- çoğuldur. Ama burada akıllı bir varlık konumunda düşünüp e, cemi zamiri, çoğul zamiri ne yapılmış arkadaşlar? Kullanılmıştır diyoruz. Normalde feba'duha deseydi kimi kurbağalar hasira hasareten kebireten minel bidayeti. Başta büyük zarar etti arkadaşlar. Hasira hasareten kebireten şeklinde diyoruz. Hasira hasareten, hasira zarara uğramak, hasareten kebireten büyük bir zarar gördü. Minel bidayeti baştan. Ve ba'duhum kimileri, yani kimi kurbağalar taassara tökezledi kalilen az, azıcık tökezledi, lakinnehu fakat inhezeme fin nihayeti. Sonunda o da yenildi. Hani kimisi başta e, itibaren büyük bir zarar görüp işte hemen düştü, yani tırmanamadı. Kimisi sonunda yenilmiş oldu. Azıcık ilk başta azıcık tökezleyip sonunda ne oldu? Yenildi. Yani yarışmayı kaybetti.
Evet. Hasareten mef'ulu mutlak mı oluyor hocam? Evet. Hasira hasareten kebireten mef'ulu mutlak oluyor. Evet. <clears throat> Aynen öyle. Sakata düştü. Cemi'ud defadi'i. Defadi'i. Bütün kurbağalar düştü. İlla difda'an vahiden. Bir kurbağa hariç bütün kurbağalar düştü. وَالَّذِي اسْتَمَرَّ بِالرَّكْدِ اِلَى اَنْ وَصَلَ اِلَى قِمَّةِ الْبُرْجِ وَفَازَ فِي السِّبَاقِ. Ellezî arkadaşlar ismi mevsullerden olup cümlenin başına geliyor. İsim cümlesi veyahut da fiil cümlesinin başına geliyor. Modern metinlerde arkadaşlar ellezî sıfat olduğu durumlarda vav ile de kullanılabilir arkadaşlar. Yani aslında şu şekilde sakata cemi'u defadi'i illa difta'an vahiden ellezî istemarra bir rakdi, koşmaya devam eden. Hangi kurbağa düş, yani bütün kurbağalar düştü. Tek kurbağa, bir kurbağa kaldı. Hangi kurbağa? Ellezî istemarra bir rakdi. İstemarra bi devam etmek. Koşmaya devam eden. İlâ en vasale ulaşıncaya kadar ila kımmetil burci. Kımmetun kımemun arkadaşlar zirve, tepe nokta demektir. Kulenin zirvesine ulaşıncaya kadar koşmaya devam eden bir kurbağa hariç bütün kurbağalar düştü diyoruz. Yani buranın anlamını bu şekilde verebiliriz. Ve fâze fissibâki, evet ve müsabakayı kazandı. Bu bir kurbağa. Ee, kulenin zirvesine ulaşıncaya kadar koşmaya devam eden ve e, yarışmayı kazanan bir kurbağa hariç bütün kurbağalar düştü. Fehayyâhu, fe burada e, takip dediğimiz, tertip dediğimiz harfi atıflardan olup tertip ifade eden, takip ifade eden sıralamayı. Yani bir diyelim mesela olayı anlatmaya çalışıyorsunuz veyahut da betimlemeye çalışıyorsunuz. Ne oldu? Sıralamayı ne yapıyorsunuz? Vermeye çalışmak istediğinizde F harfini cümleler içerisinde atıf, cümleyi cümleye atfetmek suretiyle buradaki tertibi sırayı verebilirsiniz. Fehayyahu, hayya yuhayyi tehiyyeten arkadaşlar. Selamlamak manasına geldiği gibi burada selamlamaktan ziyade kutlamak manası var arkadaşlar.
Fehayyahu, bu yarışmayı kazanan tek kurbağayı kutladı. Kullun nasi, bütün insanlar, oradaki bulunan insanlar, ve dafadi'u ve kurbağalar. Bütün insanlar ve kurbağalar onu kutladı. Ve saffakû lehu. Saffaka yusaffiku tasfikan. Alkışladılar. Ve saffakû li difta'in.
O anlatıyor. Benim de kağıtlarım var. Ben de kağıttan takip ediyorum.
Evet, peki mikrofonlarımızı kapatalım. Ve saffakû lehu, onu alkışladılar. Ve hetefu tavilen. Hetefe yehtifu arkadaşlar, e, uzunca bir süre, uzunca bir süre, e, tavilen uzunca bir süre demek. Övmek. Aralarında aslında hetefe yehtifu hatif fısıldayarak konuşmak manası olduğu gibi övmek, tezahürat yapmak manalarına da gelir. Herhalde buraya uygun olan hayyahu, saffaka, hetefe birbirine atıf olması hasebiyle hetefeye burada övmek manasını vermek, tezahürat yapmak manasını vermek daha yerinde olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla o zaman bütün insanlar ve kurbağalar yarışmayı kazanan kurbağayı kutladı, onu alkışladılar ve uzunca tezahürat yaptılar diyebiliriz. Uzun bir süre tezahürat yaptılar. Ve indema dığında diyoruz. Dığında, arade istediğinde ehlül karyeti köy halkı murad edince, murad ettiğinde ma'rifete sirri, bu sırrı öğrenmek istediğinde, diğinde, dığında diyoruz ya, marifete es-sirri, bu sırrı öğrenmek istedi. Köy ahalisi, köy halkı bu sırrı öğrenmek istediğinde istadafuhu alel minassati. İstadafe yestadifu arkadaşlar ağırlamak. İstadafu köy halkı ağırladı. Hu kurbağayı. Yani yarışmayı kazanan kurbağayı ağırladılar. Alel minassati platformda. Minassa dediğimiz arkadaşlar platform, kürsü anlamlarına geliyor. Bir de onur yemeği dediğimiz, yani mesela hani onur konuğunun teşrif edeceği bir yemek düzenleyip onu baş köşeye oturtmak şeklinde bir ağırlama yaptılar. Tamam mı? Platformda onu ağırladılar derken yani onun onuruna bir yemek verip onu ağırladılar anlamını vereceğiz. Ve se'eluhu köy halkı kurbağaya sordu. An sirri fevzihi kazanma sırrını, Yarışmayı kazanma sırrını sordular. Bir ragmi min, bir ragmi min. Bu kalıp ifadeler hep karşımıza çıkacak arkadaşlar. Aler ragmi min. Bir ragmi min eragmen min sukuti defadi'il âharine. Diğer kurbağaların düşmesine rağmen kendisinin kazanma sırrını sordular. Lakinnehu, fakat o kazanan kurbağa lem yucib. Cevap vermedi. Onların bu sorusunu cevapsız bıraktı yani. Fese'eluhu, yine köy halkı ona tekrar sordular. Merreten uhra, tekrar sordular. Kailine diyerek. Şöyle diyerek, yani köy halkı şöyle diyerek tekrar sordu. Keyfe istata'te, istata'a yestati'u ebilmek. Keyfe istata'te hezimete cemi'id defadi'i. Bütün kurbağaları nasıl yenebildin? Ebilmek. Dedik ya, nasıl yenebildin? Hezimete vel istimrara bil mesiri. Yürümeye devam edip, yürümeye nasıl devam edebildin? Tamam mı? İstata'a hezimete cemi'id defadi. Bütün kurbağaları yenip yürümeye nasıl devam edebildin? Bir ragmi min. Yine aynı ifade bakın burada da geçiyor. Bir ragmi min. Min su'ubeti tariqi. Yolun zorluğu ve vu'uratihi. Ve'ara ya'iru vu'uran. Sarp olması, engebeli olması. Yolun engebeli ve zor olmasına rağmen yürümeye devam edip bütün kurbağaları nasıl yenebildin diye sordular tekrar. وَلَكِنَّهُ fakat kazanan kurbağa eydan yine lem yücib, yine cevap vermedi. Yine onların bu sorusunu cevapsız bıraktı diyoruz. فَسَأَلُوهُ مَرَّةً ثَالِثَةً. Üçüncü kez yine sordular. وَهُنَا كَانَتِ الصَّاعِقَةُ. İşte burada bir haykırma oldu. Bir ses yükseldi yani diyelim. Mesela kâneti sâikatu, bir çığlık koptu diyelim. Evet. Ee, yani ve huna kânet es-sâikatu dediğimiz zaman burada artık daha iş anlaşıldı. Ve huna kânet es-sâikatu, iş anlaşıldı manasında derken yani burada yüksek es-sâika dediğimiz yüksek bir ses, çığlık koptu diyebiliriz. Fakat kâne el-ḍifda'u ellezî fâze asammen.
Kazanan kurbağa e, sağır idi. Evet. Kazanan kurbağa sağır idi. Burada bu metni direkt bu şekilde arkadaşlar aldım da bazı yerlerde belki bir takım e, yanlışlıklar olabilir. Onları olduğu şekliyle size gönderip sonra burada beraber nasıl düzeltebiliriz? Belki gözden kaçmış olabilir bu hikayeyi yazanlar. <clears throat> Ve huna kâneti sâikatu. Burada çığlık koptu. Yani artık anladılar sanki. Çığlık koptu derken işte hani bazen olur ya aman şeklinde kurbağa sağırmış şeklinde diyelim. Mesela bir çığlık koptu diyebiliriz. Fakat kânet dıfde'u'llezî fâze asammen demiş. Nekire şeklinde tenvinli vermiş. Halbuki asam kelimesi arkadaşlar biz ne demiştik arkadaşlar? Gayrı munsarif olduğu için tenvin almaması lazım. Asamme şeklinde e, aslında doğru şekli budur. Ama asammen diye baktım acaba denilebilir mi? E, yanlış bir kullanım olsa bile yani asammen ifadesi nekre halinde, nekredir de burada da nekredir de hani tenvinli. Buradaki tenvin e, tenvini tenkirden, tenvini tenkir dediğimiz durum değil de burada yani tamamen sağır olduğunu ifade etmek için belki bu şekilde bir cevap verilebilir. Çok uçuk bir cevap olabilir belki ama biz yine ellezî fâze asamme fakat kâne ad-difta'u asamme şeklinde düzeltsek daha yerinde olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Fakat kâne ad-difta'u ellezî fâze asamme. Asam kelimesi arkadaşlar burada gayrimunsarif olması hasebiyle şey yapmıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Ee, bu e, gerçi şeyde ismi tafdil değil de burada sıfat-ı müşebbehedir. Burası ismi tafdil değil. Eğer ismi tafdil ifadesini kullandıysa yanlış olur ama burası sıfat-ı müşebbehedir. Olsun sıfat-ı müşebbehe de olsa burada gayrimunsarif. Felem yestemi' işitmedi. Bu kurbağa işitmedi. Li'ibarati ifadeleri el ihbati ihbat ahbata yuhbitu ihbaten başarısızlığa uğratma, engelleme ve tehvifi yıldırma ve başarısızlığa uğratma ifadelerini işitmedi. Hani müsabaka yapılırken köy halkı e, sesleri yükseliyordu. Bir ibarati tehvifi ve tehziri şeklinde yukarıda söyledi ya. Kendisi sağır olmasın, olmasından dolayı bu ifadeleri işitmedi. وَلَمْ يَلْتَفِتْ dönmedi. Lima kâne yekûluhun nâsu. İnsanların söylediğine bakmadı. Dönmedi. Dönmek, hani iltifat etmek, dönmek diyoruz ya. Evet. İnsanların söylediği, ne söylediği? Minel kelâmis selbiyyi. Olumsuz sözler. El muhbiti. El muhbiti şeklinde. İhbatın ismi faili arkadaşlar. Başarısızlığa uğratan olumsuz sözlere dönmedi. Çünkü işitmedi ki dönsün. Liza bu gerekçeyle fakat hakkaka muradehu isteğini gerçekleştirdi. Ve nale elde etti. Lakabe esra'i difda'in en hızlı kurbağa ünvanını, lakap burada ünvan, fil kariyeti. Köyde en hızlı kurbağa ünvanını elde etti diyoruz. Tekrar söyleyelim. فَلَمْ يَسْتَمِعْ لِعِبَارَاتِ الْاِحْبَاطِ وَالتَّخْوِيفِ başarısızlığa uğratma ve yıldırma ifadelerini işitmedi. وَلَمْ يَلْتَفِتْ لِمَا كَانَ يَقُولُهُ النَّاسُ insanların söylediğine, insanların söylediği minel kelâmi selbiyyil muhbiti başarısızlığa uğratan olumsuz sözlerine bakmadı, dönmedi. Çünkü işitmediği için dönmedi. Liza fakat hakkaka muradehu. Bu sebeple isteğini gerçekleştirdi. Ve nâle lakabe esra'i difda'in fil kariyeti. Köydeki en hızlı kurbağa ünvanına elde etti diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde birinci hikayemizi bitirmeye çalıştık arkadaşlar. Buradaki bir takım kelimeleri seçtik. Buradaki lakap kelimesine de aslında siz kendiniz yazabilirsiniz. Onu belki gözümüzden kaçmış olabilir. Ünvan diye şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ünvan diye söyleyebilirsiniz.